Şekilde oy kullanma işlemini tamamladı ve şimdi oy sayım işlemine geçildi. Bir kere daha büyük milletimiz sandık yoluyla Türkiye'yi kimin yönetmesi gerektiğine karar verecek. Millet iradesine gönülden bağlı olanlar, millet iradesini ve demokratik ilkeleri içselleştirmiş olanlar bütün bu sürece saygı duyduğu gibi sonuca da saygı gösterecekler. Neticede Türkiye ilk defa bir ikinci tur seçimini deneyimledi. Bunu da buraya kadar başarıyla getirdi ve şimdi açıklanan sonuçlar Sayın Cumhurbaşkanımıza yüksek teveccühün güçlü bir şekilde devam ettiğini belirtiyor. Tabii iki kere üst üste C H P sözcüsü bir telaş içerisinde yine açıklama yaptı. Ve bu açıklamalarda aslında parti içinde müşahitlerine verilmesi gereken dersin bir takım unsurlarını ekranlardan paylaştı. Şimdi bir kere daha kendi ellerindeki verileri bütün Türkiye'nin verisi gibi sunmaya çalışaraktan diğer ortaya koyulan verilere dönük bir e, bulandırma çabası içerisine giriştiklerini e, görüyoruz. Tabii hiç kimse balkon konuşması yapmasın, suyu bulandırmasın diye bir ifade kullanıyor. Bütün bu süreçte C H P sözcüsünün Faik Bey'in bilmesi gereken şu: bütün bu süreçte suyu bulandıran yegane açıklama on dört Mayıs gecesi C H P Genel Merkezi'nden iki belediye başkanından gelmiştir. on dört Mayıs gecesi çıkıp kazandık ve on üçüncü Cumhurbaşkanı adına konuşuyoruz diyerekten açıklama yaptılar. Bütün resmi verileri ve diğer partilerin verilerini aşağılayarak aramızda kalsın kazandık gibisinden son derece sorumsuz, yakışıksız, millet iradesine saygısız bir biçimde bir tavır koydular. Dolayısıyla C H P sözcüsü arkadaşımızın hatırlaması gereken şey suyu bulandırma faaliyetinin on dört Mayıs gecesi C H P Genel Merkezi'nden yapıldığıdır. İkincisi, hiç kimse alelacele balkon konuşması yapmasın diyor. Burada tabii bu dönüp de C H P'ye söylenmesi gereken bir şey. Balkon konuşması yapma geleneği onlarda yok. Bizde var. Ama biz millet iradesi tecelli ettikten sonra milletimizin bütün oyu, bütün iradesi ortaya çıktıktan sonra bu Cumhurbaşkanımız tarafından yıllardır her seçimde sürdürülen güçlü bir e, gelenek olarak devam etmektedir. Bu sefer tabii belediye, iki belediye başkanının açıklama yapmaması, geçen sefer suyu bulandıranların, bunun yerine açıklamaların C H P sözcüsü tarafından yapılması biraz ders alındığını gösteriyor. Ama yine bir telaşla e, bir telaş içerisinde bütün diğer verileri yok sayarak kendi ellerindeki veriyi Türkiye'nin gerçek verisi gibi e, sunmaya çalışıyorlar. Bütün vatandaşlarımız müsterih olsun. Hepimiz gittik güvenli bir ortamda, güvenlik güçlerimizin sağladığı güven ortamı içerisinde, Y S K'nın güvenilir mekanizmaları içerisinde ve Türkiye'nin büyük demokrasi tecrübesi içerisinde oylarımızı kullandık. Şimdi sandıklar açılıyor. Ekranlardan hep beraber görüyoruz. Sandık sonuçları e, ortaya çıkmaya başladı. Milli irade tecelli etmeye başladı. Fakat biz son oy sayılıp da karar ortaya çıkana ve tablo şekillenene kadar oyumuz şudur, aldığımız netice budur demeyen, bunu saygıyla bekleyen bir siyasi geleneğe sahibiz. Tabii kendi sandık görevlilerine geçen sefer de seçimler öncesinde vermeleri gereken bir takım telkinleri çıkıp şimdi ekranlarda vermeyi siyaset yapmak zannediyorlar. Unutmayalım ki ne suyu bulandırmakla ilgili ne de başka bir tavırla ilgili, demokratik iradeye saygısızlıkla ilgili bir yaklaşım Cumhurbaşkanımızın yanına yazılamaz, AK Parti'nin ve Cumhur İttifakı'nın yanına yazılamaz. on dört Mayıs gecesi suyu bulandıranlar da, alelacele seçim sonucu açıklayanlar da C H P Genel Merkezi'nde açıklama yapanlardı. Biz çıktık, dedik ki millet iradesine saygısızlık ediyorsunuz. Çıkın ve özür dileyin. Ondan sonra diyorlar ki biz bunu bir temenni olarak söyledik. Hayır, temenni başka bir şey. Bütün siyasi partiler kazanacağız diye temenni ifade ederler. Ama siz on üçüncü Cumhurbaşkanı isim vererek şu adına konuşuyoruz diyerekten bir açıklama yaptınız. Ondan sonra da düzeltmediniz. Tam bir olgunlaşmamış, demokrasiden nasibini almamış, demokratik iradeden nasibini almamış bir şekilde bu tavrı ortaya koydunuz. Şimdi de çıkmışsınız yine telaş, telaş içerisinde şu saatteki açıklamamızı bekleyin. Belki açıklama yapıyorsunuz. Ne diyorsunuz? Ee, kendi verilerinizden tablonun nasıl olduğunu söylüyorsunuz. Ondan sonra da başkalarına akıl vermeye kalkıyorsunuz. on dört Mayıs günü suyu bulandırma faaliyetini siz yaptınız. Bugün bundan uzak durmanız lazım. Bütün vatandaşlarımız şundan emin olsunlar, müsterih olsunlar. Türkiye güven içerisinde seçim yapmıştır, yapmaya devam ediyor ve sandıklar çıkacak. Hatırlayın Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Kılıçdaroğlu on dört Mayıs'tan önce on dört Mayıs gecesi kimse sokağa çıkmasın, çok büyük olaylar olacak, herkes evinde kalsın demişti. Ama bir kere daha söylediğinin yanlış olduğu ortaya çıktı. on dört Mayıs gecesi de bütün vatandaşlarımız sokaktaydı ve gayet demokratik bir şekilde seçim sonucunda herkes birbirini tebrik etti. Bugün de yine bir demokrasi şöleni gerçekleştiriyoruz.
Yine demokratik hayatımızın çok önemli aşamalarından birine imza atıyoruz. İlk defa Türkiye'de ikinci tur seçim deneyimlendi. Bir tablo ortaya çıktı ve bu tablonun neticesi resmi organlar tarafından da açıklandığında hepimiz bu sonucu net bir şekilde göreceğiz ve ortaya çıkan sonucu büyük milletimizin demokratik iradesi olarak hep beraber selamlayacağız. Onun için telaşa gerek yok. C H P Genel Merkezi'nin ikide bir tansiyon üretmesine gerek yok. İkide bir panik havası üretmesine gerek yok. Gayet sağlıklı bir şekilde bütün verilere herkes ulaşabiliyor. Herkesin gözü önünde gerçekleşiyor. Bu milletimizin demokrasimize sahip çıkma konusundaki büyük iradesidir. Sayın Cumhurbaşkanımıza bu büyük teveccühün daha güçlü bir şekilde devam ettiğini görmemize rağmen biz herhangi bir şekilde seçim sonucu şudur demiyoruz. Çünkü dediğim gibi son oy sayılıp da irade ortaya çıkana kadar biz bunu saygıyla bekleyeceğiz. Bu günler demokrasiye saygı günleridir. Bu günler millet iradesine saygı günleridir. Bu günlerde söylenen bütün sözler insanların ömür boyu alınlarında taşıyacağı sözlerdir. Memleketin sahibi millettir. Hiçbir parti değildir. Ve sandığın başına giderek demokratik iradesini kullanan hangi partiden olursa olsun bütün vatandaşlarımız demokrasimize sahip çıkmıştır ve güçlü bir şekilde Cumhurbaşkanımıza teveccühünde devam ettiğini görüyoruz. O yüzden sakin bir şekilde hiç kimsenin telaşa kapılmasına gerek yok. Gayet müsterih bir şekilde centilmence hep beraber sonuçları bekleyeceğiz. Şu anda suyu bulandırma faaliyeti sadece C H P Genel Merkezi'nden yapılıyor. Ondan vazgeçerlerse zaten herhangi bir şekilde ortada bir suyu bulandırma faaliyeti kalmayacak. Bütün milletimize sandık başına giderek iradesini gösteren bütün vatandaşlarımıza bir kere daha şükranlarımızı arz ediyoruz. Demokrasimiz için, ülkemiz için hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Sağ olun arkadaşlar.